Benim adım Doğruer Kubilay.
Evet.
Erzurum'un Şenkaya kazasının Kürkçü köyünde doğdum. 1946 doğumluyum. O köyde okudum, büyüdüm. Orta kısma gelince abimin okuduğu için babam beni okula gönderemiyordu parasal bakımından. Çünkü yakınımızda şey yoktu, ortaokul, lisede yoktu. Bütün kardeşlerimi okutmak için göç yaptık. Durumumuz fena değildi, iyiydi o köy oraya rağmen. Köklü bir aileden geliyorum. Öyle şey yaptı. Herkes biz göç yaptığımız zaman 1960'ta herkes güldü. Ya aç bırakacak bu çocukları götürüyor falan ama Allah büyük, Mevlam çok büyük. Yardımcı oldu. Bizim de iyi niyetimizden dolayı hiç dershaneye falan gitmeden hepimiz üniversite mezunu olduk. Okuduk. Bir kapta biriken bütün yemekleri kardeşlerimle büyük bir zevkle kaşık kaşık aynı kaptan kaçırarak yiyorduk. En güzel mutlu günlerimiz onlardı. İşte üniversitemi bitirdikten sonra güzel bir yerde çalıştım. Devlet dairesinde. İki tane oğlum oldu bu arada. Bir güzel bir hanımla evlendim. Beni seven, sayan, aklı başında muntazam bir insanla evlendim. Hiçbir sorunum olmadı. Evet, parasal sıkıntılarımız oldu. Aldıkça sevindik, sevindikçe aldık. Öyle birikmiş bir şeyimiz yoktu. Kendimiz biriktirdik. Bir ev almak için son yıllarda emeklimin son yıllarında biraz paramız birikti. Emekli olunca bir ev aldım. Güzel, eşim de sevindi, çocuklarım da sevindi. Çocuklarımı okuttum. Onlar da birer üniversite mezunu oldular. Mutlu ve huzurlular.
Çocukların yanında niye kalmadınız?
Çocuklar beni seviyorlardı ama şartlar o kadar garip ki her bir çocuğum bir yerdeydi.
Benim kardeşlerim, bütün sevdiklerim buradaydı, çevrem buradaydı. Her gittiğim yerde büyük bir sıkıntı çekeceğimi biliyordum. Onun için de ne yaptım? Ankara'da kaldım. Kendi evimde. İşte sonradan Aile ve Sosyal Bakanlığı'nın huzur evlerini duydum. Müracaat ettim. Müracaatımı kabul ettiler. Bir memur gönderdiler. Benimle röportaj yaptı. Şey yaptı, kabulümü istedi. Ve huzur evine gelişim benim en iyi karar verdiğim bir karar. Çünkü çocuklarımdan bir şey olmayacağını biliyordum. Beni çok seviyorlar. Üzerime de titriyorlar. Çok da huzursuz oldular ama gelip bu odamı görünce, buradaki yaşantıyı görünce onlar sevindiler. Beni boş bırakmıyorlar, yanıma geliyorlar zaman zaman, telefon ediyorlar. Bir torunum var, Leyla'm, o benim için bir tane. Her şeyin üstünde. Şartlar o kadar garip ki ben buraya geleceğimi hiç tahmin etmiyordum, hiç. Ama insan kader denen bir mefhum var ya, o insanı çeşitli yerlere sürüklüyor. Şimdi evi aldığım zaman komşularım falan çok iyilerdi, mükemmel insanlardı. Dedim ki hanım işte burası bizim son durağımız. Birkaç yerde kiracı kaldık, ev aldık, sattık, tekrar aldık falan. Bu evdeki, bu apartmandaki komşularımı görünce son durak dedik. Ama değilmiş. İşte o kader seni yine alıp götürüyor başka yerlere. Başka şartlara sokuyor. Hayatım boyunca köyümde şeylerim, hayvanlarımız vardı. Mükemmeldi. Atımız, ineğimiz, öküzümüz, sığırımız falan, koyunlarımız, keçilerimiz, horozlarımız, köpeğimiz vardı. Hepsi de sevimli şeylerdi. Onlar bizim dostlarımız yani. Gerçekten öyle.
Özlüyor musun çok geçmişi?
Evet, geçmişimi özlüyoruz. Dereler akıyordu bizim köyde. Gider çimerdik derede. Ondan sonra o keyfi hiçbir şey vermiyor. Ve de akranlarımızla çayırın içinde güreş tutardık. Yarış yapardık. Kendi hayvanlarımızın çobanlığını yapardık. Birleştirir. Annemizin koyduğu azıkları, kıl torbanın içine işte peynir, ekmek falan koyuyor. Onu bir zevkle yerdik ki, sorma gitsin. Ne kadar güzel.
Teyze ne zaman rahmetli oldu?
Teyzem 2015'te trafik kazasından kaybettim.
İnsanın eşi ölünce yarısı gidiyor, itibarı gidiyor. Bir yere sığamıyor. Eskiden kalan yaşam alışmışsın, yeni teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki beyefendi, ona ulaşamıyorsun. Bize ters gelen, biz yaşlılara ters gelen şeyler de çıkıyor karşımıza. Uyum sağlamaya çalışıyoruz. Bir arada yaşamanın keyfi başka. Ama bunun yanında bir şey var, aile sıcaklığı. Onu hiçbir zaman yakalayamazsın. Ama arkadaşın olur. Arkadaş da değil de kader ortağı. Burada biz arkadaş değiliz, kader ortağıyız. Mecburuz birbirimizle uyum içerisinde olmakta. Biraz da şeyden bahsedeceğim, bu kaldığım yerin güzelliğinden. Ben böyle şey yapmıyordum, tahmin etmiyordum. Fakat o kadar gözlemlerim de var, o kadar hızlı gelişiyor ki benim gibi olan feodal ortamı yıkılmış. Ondan sonra yeni teknolojiye, yeni evlere, yeni yaşam biçimine ayak uydurmak için işte bu huzur evler yapılmış. Allah devletten razı olsun ki yapmış. Olmasaydı ne olurdu? Benim hayatım kararırdı. Mesela 2 gün önce Bolu ve İzmit tarafına gittik. Orada güzel bir gezi yaptırdılar. Hoşgörü, sevinerek, birbirimize sarılarak şarkılı, türkülü, görmediğim yerleri gördüm bu yaşta. Onun için mükemmel seçimimi yapmışım, yine de tekrarlıyorum. Pandemi girince boşlukta kaldık. Dışarıya çıkamıyorduk. İçeride de şartları söylüyorlar işte, maskeli olacaksın, mesafeli olacaksın, dışarıya çıkmayacaksın ama burada büyük bir kitle toplum var. Ha, çıkmayayım diye ölümden de <laughs> korktum. Ne yapalım, ben bir şeyler yapayım dedim. İşte kafama göre gittim, aşağıdan atık malzeme buldum. Onlardan bir şey yaptım. Baktım ki yapabiliyorum ve geliştirdim. Her yaptığım şey bir öncekinin daha üzerinde daha güzel oluyor. Ellerim de titrediği halde hayretler içinde kalıyorlar gelip görenler. Siz de şimdi göreceksiniz onları. Gerçekten güzel oluyor. Ama öyle keyifli bir her şeyin bitişinde zannediyorum ben büyük bir şey başardım.